Merhabalar efendim. Elimde 3 boy gördüğünüz şey, şöyle göstereyim. Small, medium, large. Bunlar menstrüel kap efendim. Bununla ilgili sayısız video ve sayısız görüntüye denk gelmiş olabilirsiniz ama jinekologların çok fazla paylaşım yapmadığını göreceksiniz. Çünkü biz her zaman önce bir çalışmalara bakarız. Çalışmalar ne diyor? Kanıta dayalı uzmanlar ne diyor? Önce çalışmaları görürüz. Evet, artık menstrüel kendini kap ispat etti. Menstrüel kaplar hijyenik ürünler. Tıbbi silikondan ya da lateksten üretiliyorlar. Tekrar tekrar kullanılabiliyorlar. Yani siz bu ürünü aldınız, bunu 10 yıl süreyle kullanabiliyorsunuz. Çevreyi kirletmiyor. Petleri düşünürseniz bir kadın ayda 25 pet kullanıyor. Ne demek? Bir kadın ömrü hayatı boyunca 35-40 yıl adet gördüğünü düşünürsek 500 milyon pet kirletiyor. Bu petleri tıbbi olarak, atık olarak dünyamızı kirletmesi bir yana, ekonomik yükü de bir hayli fazla. Bir paket pet ortalama işte 10'lu paket, 15'li paketler 85-90 lira civarında. Bir kadın bir adet boyunca yaklaşık 1,5-2 kutu kullanıyor. Yani 190-200 lira veriyor demek oluyor. Ama bunun fiyatı o kadar değil ve zaten kendi parasını bir yıla kalmadan amorti ediyor. Kullanımı kolay. Nasıl kullanılıyor? Yani bu böyle çan şeklinde vajina içinde kullanılıyor. Genellikle şeffaf ya da renkli olabiliyor. Şimdi bunları neden boy olarak üretmişler? Hemen onu da söylemek istiyorum. Bu small doğum yapmamış kadınlar için, sezaryen de olmamış. Bu medium doğum yapmış kadınlar için öneriliyor. Bu large da 2 ve daha fazla çocuk yapmış kadınlar için öneriliyor. Tabii her kadının vajina genişliği, vajina uzunluğu farklı olduğu için sizin hangisi uygun olduğunu az çok aslında saptayabilir, ona göre kullanabilirsiniz. Ellerinizi güzelce yıkıyorsunuz tuvalete girdiğiniz zaman. Daha sonra güzelce yıkadığınız ellerinizi bu ürünü alıyorsunuz. Hemen gösteriyorum. Oradan görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle katlıyorsunuz C şeklinde. Bu birinci katlama modeli. Diğer katlama modeli de bir kenarını şöyle içeriye doğru bastırıyorsunuz. Bu da diğer katlama modeli. Bacağınızı ya klozetin üstüne koyuyorsunuz ya da tuvalette çömelir pozisyonda vajinanızın içine bu şekilde itiyorsunuz. Bu içeride kendiliğinden pıt diye açılıyor. Şimdi hemen göstermek istiyorum. Şöyle getirdik. C şeklinde katladık. Yerleştirdik. İçeride pıt diye açılıyor. Şimdi bu 4 ile 12 saat sizde kalabiliyor. Yani akşam taktığınız sabaha kadar kalabilir. Neden 4 saat? İşte bazen akıntı, kanama miktarı o kadar fazla olur ki 4 saatte bir değiştirme ihtiyacı duyarsınız. Ne yaparsınız? Çıkartırsınız, boşaltırsınız. Suyun altında biraz yıkar, tekrar vajinaya yerleştirebilirsiniz. Vajinanın içine vakum etkisiyle yerleştiği için hiçbir zaman sızdırmazlık yapmıyor. Tampon gibi böyle yerleştirirken tahriş etmiyor. Vajinanın hemen girişinde kalıyor ama tampon ta servikse kadar uzanabiliyor. Tamponda toksik şok reaksiyonu bildirmiş ama bunda sadece acil 2 hasta başvurmuş. Biri içeri kaçtı diye çıkaramamış, çok itmiş. Bir diğeri de taktığını Zannetmiş ama takmamış. Yani o kadar güvenli bir ürün. Kendi klinik pratiğimde ve gördüğüm hastalarımda memnuniyet oranlarının yüksek olduğunu düşünüyorum. Hem çevreci olması, hem tıbbi malzemeden üretilmiş olması, hem kadının gün içinde rahat hareket etmesini sağlaması. Çünkü bunu taktığınız sporunuzu yapabiliyorsunuz, yüzmenizi yapabiliyorsunuz, işte ıslaklık hissetmiyorsunuz, sürekli böyle işte tuvalet arayacağım, pet değiştireceğim. Hani hepimiz biliriz ki adet gören her kadın bunu yaşar. Gerçekten bir kaostur o dönem. Ama bunu kullandınız, tak ve akşama kadar unut. Gün içinde hani gittiniz ve tuvalette değiştirme zorunluluğunuz yok. Ya da uzun süre seyahat edeceksiniz, zorunluluğunuz yok. Spor yapacaksınız, zorunluluğunuz yok. Cerrahsınız, takıyorsunuz, akşama kadar ameliyatlarınızı yapıyorsunuz. Tak ve unut, hissetmiyorsunuz bile. Onun için de ben bu ürünü gerçekten çok sevdim, öneriyorum. Bana bu ürünü All Matters gönderdi. Hatta onların sayfalarını etiketlemek istiyorum, sponsorumuz diye söylemek istiyorum. Ama başka markalar da var. Bütün markaların güvenilir olduğunu düşünüyorum. Yeter ki tıbbi silikondan üretilmiş olduğundan emin olduğunuz sürece. Bunu bekareti olan kadınların, yani daha doğrusu genç kızların kullanmasını önermiyoruz. Çünkü takılırken himene zarar verebilir, çıkartılırken himene zarar verebilir. Ama onun dışındaki her kadının bu konforu yaşamasını istiyorum ve tavsiye ediyorum. Diyelim ki uyguladınız vajinaya çıkarmak için vajinanın içine elinizle girip şöyle köküne hafifçik bastırarak içindeki vakumu boşaltıp şurasından çekip dışarıya alabiliyorsunuz. Çok zor değil çıkarması. Çalışmalar şunu göstermiş. Kadınların ilk kullanımda zorlandığını ama ikinci ya da üçüncü adette artık bu zorluğun ortadan kalktığını. İlk başlarda çünkü şey hissediyorsunuz. Hani rahatsızlık verir mi, eyvah kaydı mı hissediyor mu? Bakıyorsunuz ki gün içerisinde unutmuşsunuz. İlk başta takma ve çıkarma konusunda biraz deneyim gerektiriyor, doğru. Ama daha sonra alıştıktan sonra çok daha kolay. Sterilizasyona gelince bunu adet bitiminde yıkayıp mikrodalgada 5 dakika veya kaynayan suda yaklaşık 10 dakikada steril edip kullanabiliyorsunuz. Ya da sterilizasyon solüsyonları var. Onlarla bekleterek de kullanabiliyorsunuz. Emin olun hijyenik, güvenli bir ürün. Görüşmek dileğiyle efendim.